Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ragdoll Universe oynayacağız. Yani Ragdoll evreni oynayacağız. Hızlı bir şekilde oyuna girelim. Ben oradan devam edeceğim. Evet, oyuna başladık. Bir dakika. Ben nasıl çıkacağım? Ha şuna. Uf. Oyunun aslında mantığı çok şey, çok rahatlatıcı ama şu anda oyun felaket kasıyor. Aslında oyunun mantığı güzel. Yani oyun oynaması zevkli ama evet. Düştüğüm yerden şuradan çık bakayım. Hadi. Hadi.
Simina Simina. Al al al. Sen ya. İsmet bu ne? Gena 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 gena. İsmet, bir dakika oğlum, ben niye savaşmıyorum? İsmet bu ne? Oo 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 oo. Aha, indirdim lan. Savaş, kaç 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 kaç. Bir kişi indirdim, şimdi suyun altına kaçtım. Şuraya çık. Sanırım yerimizi belli etti. Şöyle arkadan. Türk komandosu suda yüzer. Ya niye böyle diyorlar ya? Kafayı yemişsin. Hadi. Al al al, silah al. Silah al, silah. Ya. Zıpla zıpla. Çok sinir. Çok sinirlendim ya. Aa! O o o. Ya haksızlık bu. Haksızlık. Kaç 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 kaç. Nereye kaçacağım göremiyorum böyle. Çok kasıyor. Oo! Aşırı kasıyor. Reset çekmek var mı oyunda? Var. Bak şimdi. Yukarıdan düşeceğim Allah. Ya şu suya düşmeseydim iyiydi ya.
Oğlum şunu. İsmet bu ne mige na mige. İndirdi mi? Ben mi indirdim? Canıma bakın. Birisi yanımda osursa. Sanırım birisi yanımda osurarak osurdu. Bu kadar azdı can. Birdi canım bir. Şimdi bu ortada her zaman babası var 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 babası var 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 var. Oğlum o kaç dakikadır oynuyorum lan. Oğlum kendimi o oyuna çok kaptırdım ha. Günlük iki video atıyordum ya, ikinci iki videoda aynı video olabilir. Söyleyeyim ben yani. Allah! Bu arada arkadaşlar 3 abone ulaştık. Bunun için bir şey yapmam ama özel bir video çekerim. Ben abone olan herkes için çok teşekkür ederim. Oh, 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 kaç, kaç, kaç.
Oyunda birisini öldürmek zor. Oyunda birisini öldürmek zor. Arkadaşlar bu arada video çekerken boynum ağrıdı. Evet. Arkadaşlar benim boynum ağrıdı. İki dakikaya gelirim ben. Arkadaşlar geldim. Her gün gittikçe abonemiz çoğalıyor. Allah bindik bir alamet. Topla. Al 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 bir şeyler al. Salır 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 salır. Allah. Al. Aa. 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 Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın ve